Aa, hoş geldin.
Hoş gördük. Suavi Bey'e bakacaktım, rahatsız olma.
O uyuyordur şimdi, gelsene. O, otur şöyle ya, burası senin de odan sayılır artık.
Annen müsait değiliz dedi ama kusur etmedik inşallah.
Yok. Büyük aile yemeği.
Güzel. Aile yemeği pek mühimdir.
Bizimki öyle bir şey değil. Mükemmel ailemizi tekrardan kuracak kraliçemiz. Biz de tebaaları olarak hazır bulunacağız.
Pek güzel çıkmışlar.
Doğu görevindeyken.
Aa, bizim ora bura. Taş döven şelalesi.
Hı, güzelmiş.
Aa, e, yanlış yazmışlar.
Neyi?
iki bin sekiz değil, iki bin dokuz olacak tarih.
Nereden biliyorsun ki?
E, yol yoktu buraya. Keçi yolu vardı sadece, gidemezdi kimse. Sonra belediye yol yaptı. E bunu duyan ilçe toplandı, tası tarağı topladı, pikniğe gitti herkes. Hatta beni de götüreceklerdi, o gün götürmemişlerdi.
Niye?
E, hamileydim ben, gebeydim. İşte yorulmayayım diye. Çok üzülmüştüm ama. Aslında ondan değil, polis molis görür diye. Yaşım küçük hem de gebeyim ya, başlarına iş almasınlar. Çok üzülmüştüm, çok ağlamıştım. Oradan biliyorum.
iki bin dokuz ha?
Ha. Suavi Bey'e bakayım.
Evet. Ne işin var bu, bu saatte burada?
Bilmem, beni sırrına ortak ettiğin için olabilir mi?
Ne diyorsun sen?
Fransa'dan gelen evrakları diyorum.
Açtın mı yoksa?
Hoş geldin.
Mira aradı. Nereden çıktı bu yemek?
Konuşacağız.
Mira'nın fikri miydi?
Evet. İnanmazsan ona sor. Mira! Mira!
Kimseye bir şey demeyeceksin.
Sebep?
Seni ilgilendirmiyor çünkü.
Oğlunu ilgilendirir mi?
Ya saçmalama, boyundan büyük işlere kalkışma.
Karıştırmasaydın kalkışmazdım.
Meryem, benim tadım kaçıyor.
Benim tadım kaçalı çok oldu. Biraz da seninki kaçsın. Sen nasıl akıl edersin böyle bir şeyi? Ha? Her derdin dermanı var.
Ya bırak bu edebiyatları.
Edebiyat seninki. Neyin eksik?
Neyim mi? Ya sen ne kadar şükür budalası bir kadınsın. Daha neyim eksik olacak, hayat mı bu?
Hayat, hayat ne? Herkesin derdi var. O zaman herkes atsın kendini camdan.
Ver şu kağıtları, ver. Konuşmak istemiyorum.
Vereceğim. Ama Levent Bey'e.
Meryem! Meryem!
Hadi başlayın bakalım, beğenecek misiniz?
Afiyet olsun.
Önce ben bir şey söylemek istiyorum. Bu fotoğraf iki bin sekizde çekilmemiş. iki bin dokuzda çekilmiş. Senin bana sekiz aylık hamile olman gerekirken. Benim gerçek annem kim?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.